Hani bazen derler ya, bu hayatta her şeyin bir faydası vardır diye. Hiçbir şey boş yere var olmamıştır derler. Onlar başka bir kelime kullanır da ben o kelimeyi kullanmak istemedim. Şimdi bu faydalı fakat bize iğrenç gelen, bana da iğrenç gelen şeylerden biri sümük. Yani sümük deyip geçmeyin. Sümüğün bile birçok faydası varmış. Mesela sümük, yani burnumuzdaki sümük, tozu, bakteriyi, alerjenleri ve kötü diğer şeyleri o yapışkan yapısıyla yakalar ve bizi bunların yaratacağı zararlı sonuçlardan korumuş olur. Yani sümüğümüz sayesinde o zararlı şeyler akciğerlerimize gidemez. Ve gidemeyince ne olur? Kötü emellerini gerçekleştiremez. Sümüklerimizde hapsolan bu zararlı şeyler işte hapşırarak ya da sümkürerek bedenimizden dışarı atılmış olur. Ama dışarı sümkürmeyin. Kaldırımlara, ağaç diplerine, oraya buraya. Hoş olmuyor. Yine de siz bilirsiniz. Sümük sayesinde nemli bir ortam sağlanıyormuş ve böylelikle bakteriler orada yaşayamıyormuş. Onların barınabileceği bir ortam değilmiş. Yani sümük deyip geçmeyin. Artık sümkürürken daha bir başka düşünmeye başlayacağım. Tabii duygusal bir bağ kurmadan bunu yapmak önemli olan. Yoksa alt tarafı sümük. Sil gitsin. Sümük sigara dumanını, egzoz gazını bile yakalıyor. Aslında diğer faydalı şeyler de burun kıllarımız. Burnumuzdan dışarı doğru çıkan bazı kılları kesiyoruz. Kesmek de gerekiyor. Sağlık mı estetik mi dersek bazı konularda estetik kaygılarımız sağlığın önüne geçiyor. Belki de geçmeli. Yani ben burnumun ucundan dışarı çıkan, o firar eden kıllar için üç yıl fazla yaşayacağıma o kılları keseyim. Ne kendimi ne de başkalarını iğrendireyim. üç yıl eksik yaşayayım. Benim için problem olmaz. Tabii şimdi sümüğün faydaları var diye de sümüğümü tutmam. Düşünsene böyle sümüğüm geliyor, birikiyor, ben böyle. <laughs> Olmaz yani. Ne diyecekler, bu ne sümük, niye? İşte şuna yararlı, şuna yararlı. Ya bırak. Umarım şimdi bu videodan sonra insanlar sümüğünü tutmaya çalışmaz. Tutmayın. Sümkürün ama sümkürdüğünüz şeyin de bir şeylere yaradığını bilin. Bir sümük boşuna var olmuyor. Sümüğün içindeki enzimler ve antikorlar mikropları etkisiz hale getirmeye yarıyormuş. Nasıl acaba? Hani teröristler etkisiz hale getiriliyordu ya. Sanırım öyle. Öyle mi? Neyse, o başka bir şey, bu başka bir şey. Karıştırdım yine. Şimdi kışın hastalandığımızda, grip olduğumuzda Sümük artıyor. Solunum yolları tıkalıysa, burun tıkalıysa açılması gerekiyor. Doktor bunu bir şekilde açıyor. İlaç veriyor, damla veriyor, sprey veriyor, bir bok veriyor yani. Burun açılıyor, bu sefer burundaki o çeşmeler, o sümük çeşmeleri durmuyor. Ya sürekli tuvalete gitmen gerekiyor. Ama bu da bir savunma mekanizmasıymış. Yani bizim bedenimizin o kötü düşmanlarla savunma yaptığı en güçlü silahlardan biriymiş. Arkadaşlar, sümüğümüzü sevelim. Bu video bayağı iğrenç bir video oldu gibi gelebilir bazılarınıza. Bana iğrenç gelmiyor. Oğlumun sümüğünden iğrenmiyorum. Böyle. Neyse, bugünlük sümük mevzusuna ara verelim. Aslında başka bir şeyler konuşacaktım ama. Neyse, sümükle başladık, sümükle bitsin. Sümüğünüz bol olsun. Size hayırlı sümüklü günler. Güle güle.